Bizde kalmasına yardımcı olacaktır.
Hava atışına Ben Lammers ve Jan Vesely çıkıyor. Hava atışıyla birlikte ilk hücum bizim.
Aslından dolayı maçın gidişatını birebir etkileyecektir. Rakip takım topsuz pozisyonlardaki oyuncuları da aktif kullanmayı başaran bir yapıda.
Maodo Lo'nun atışı başarılı. Ayağı çizgide. Pozisyon Guduric potaya gitti. Bir şut fake'i. Dışarıdan Nando De Colo. Tekrar Marko Guduric'e. üç sayılık atış. Başarılı değil. Luke Sikma rebound aldı.
Evet, ilk defa tempolu bir oyun oynamayı başardık.
Maodo Lo yine geçiş oyununda üç sayılık isabet.
Hani o tez var ya, ilk şutu sokan e, oyuncunun evet daha güvenli atar.
Daha güvenli atar diye.
Bir de e, Alba Berlin için kazanacak, kaybedecek kısmı çok fazla önem arz etmiyor.
Jan Vesely nefis bir pas.
Basketbol.
Basket bir de faul. Bugün uzunların pas özelliklerini bol bol izleyeceğiz. Luke Sikma ve Jan Vesely.
Nasıl her şey değişiyor değil mi İsmail? Maçın başında Bartel'i yukarıda, Veseli'yi aşağıda konumlandırdık. Oyun bir anda böyle bir kaos gibi oldu. Vesely bir anda yukarı gelen oyuncu oldu. Basketbol çıktı.
Nando De Colo. Marcus Eriksson. yedi saniyede üçlük attılar.
Marcus Harrison rakibin e, açık çeke sahip olan oyuncusu. Pozisyon ne olursa olsun kullanıyor.
Nando De Colo. Jan Vesely yine tepede oyun kuruyor. Marko Guduric. Guduric potaya gitti. Atışı isabetli Marko Guduric.
Budur işte De Colo e, skora yavaş yavaş ısınmaya başladı.
Simone Fontecchio. Marcus Eriksson yine üç sayılık atış. Çok kolay atıyorlar yine. Nando De Colo. Jan Vesely!
Hoppa.
De Colo'nun asisti. Vesely devrildi. Smacı vurdu.
Evet, taşıyıcı kolonlar üçlüsü Guduric, De Colo ve Vesely hücumu hareketlendirmeye başladı.
Maodo Lo. Dışarıya çıkardı Simone Fontecchio. üç sayılık atış. Kaçtı rebound mücadelesi Danilo Barthel. Marko Guduric. Sol forvette Nando De Colo şut yarattı kendisine. De Colo çok konsantre başladı bugün.
Her şey bir ritim. Ritim.
Çembere gitti Lorenzo Brown, atışı başarılı değil. Ben Lammers reboundu aldı.
Şimdi hızlı hücum. Luke Sikma. Çok rahat bir turnike yine Luke Sikma. Yine yedi saniyede ki Siva'nın bir sakatlığı vardı. Bugün oynayıp oynamayacağı belli değildi.
Evet, deneyeceğini söylemişti ısınmada.
Nando De Colo. Atışı başarılı Nando De Colo.
De Colo şu anda inisiyatif almaya devam ediyor. Geri adım atacak gibi gözükmüyor. Sadece savunmayı biraz daha zorlaştırmak lazım.
Topsuz bir koşu. Basket bir de faul.
Aklıma Kalinic geldi mi aklına?
Fenerbahçe Beko'nun, evet. Dyshawn Pierre dışarıda Marko Guduric var. Danilo Barthel top istemişti. Kyle O'Quinn orta mesafe isabetli. Kyle O'Quinn. Lorenzo Brown. Marko Guduric perdelerden çıktı. Şimdi Danilo Barthel sırtı dönük oynuyor. Tekrar Marko Guduric'e. Guduric üç sayılık atışı köşeden isabetli. Marko Guduric. Skora denge geldi.
Peki bunu
Kyle O'Quinn, Jan Vesely. Fenerbahçe gerçekten Euroleague'de olabilecek en fizikli beşlerden birine sahip. Top kaybettik ve Thiemann smacı vurdu. Kyle O'Quinn, şimdi Lorenzo Brown.
açık sahayı yakaladık.
Brown gitti potaya. Lorenzo Brown yine turnike kaçırdı.
Oyda.
Üst üste iki turnike kaçtı Lorenzo Brown'dan. Dyshawn Pierre atışı başarılı.
Lorenzo Brown da şu anda kendi kendine bir serzenişte bulundu. Normalde onun bitirdiği pozisyonlar.
Ve ikisi de yani çok şaşırtıcı. Peyton Siva. Tim Schneider'ın perdesi var. Siva. Ayağa kaydı. Köşede Jonas Matisek. Simone Fontecchio. Johannes Thiemann'ın perdesi.
beş saniye.
Fontecchio üç, iki, bir. Simone Fontecchio. Kyle O'Quinn'den iyi savunma geldi. Dyshawn Pierre.
Adamların en zayıf o saniyelerine maçı getirdik.
Kyle O'Quinn. Oh, çok güzel pas Jan Vesely'den Lorenzo Brown. Verdi Kyle O'Quinn'e. O'Quinn bitirdi.
Yani Lorenzo Brown'a o kadar boş pozisyon geliyor ki Eddie şu anda oyunda.
Simone Fontecchio. Orta mesafe Ben Lammers isabeti buldu.
İçimizin burkulmadığı anlarda yok değil.
Maodo Lo. Luke Sikma.
Ayakla müdahale.
Marcus Eriksson. Tepede Luke Sikma'ya teslim ettiler topu yine. Maodo Lo. Sikma arkasında Jarell Eddie var. Sikma atışı kullandı. İsabeti buldu.
Çok zor bir atış Sigma'dan. Ortaya dönse Veseli'nin orada geldiğini gördü ve dip çizgiden atmayı tercih etti.
Marko Guduric. Dönerek atışı. Guduric isabeti buluyor.
on sekiz sayı. Ama burada e, Kokoşko mesela Pierre'le Sikma'yı tutabilir. Tercih etmiyor onu.
Ben Lammers maçta bitirdi pozisyonu. Genç oyunculara süre veriyor koç Aito Reneses.
Tamam da İsmail yani Alba Berlin'i kaybedecek çok bir şey yok yani. Dediğim gibi yani. Oyuncunun geliştirmesine uygun bir e, modellemeleri var.
Maodo Lo. Potaya gitti pas. Malte Delow bitirdi. iki bin bir doğumlu Dilo basketi buldu. Ama şampiyon oldular koç.
Hep topla...
Kaybedecek bir şeyleri yok diyorsun. Alman Ligi şampiyonundan bahsediyoruz.
Evet, onda haklısın da bu oyuncuları gerersen de o sonuç çıkmaz.
Dyshawn Pierre pota altında basketi buldu.
Karşılıklı sayılar beş beşe geliyor. Artı iki eksi iki beraberlik devamlı dönüp duruyor.
Maodo Lo yani çok hızlı şekilde buluyorlar basketi. Yine on saniyede geldiler koç. Sürekli bunu tekrarlıyor gibiyim ama hani maçın başında da maçın başında da hoca bunu vurgulamıştı.
Ben de sürekli diyorum ki topu tutmayı başarsak.
Alex Perez.
Ama şimdi sen de hücumda atınca e, hani daha rahat maçı e, göğüsleyebiliyorsun veya oynamayı kurgulayabiliyorsun.
Luke Sikma. Arkasında Gerald var. Sikma yine bir topsuz koşu. Pas yine Luke Sikma'dan.
En iyi yap.
Tam biterken attı, isabet yok. Rebound Alba Berlin'de.
O da oyuna yeni girdi. Şimdi Alba Berlin gibi takımlara karşı oynuyorsan hemen yine çok çabuk bir üçlük isabeti geldi rakipten. Farkı sekiz on sayılara çıkartmadığı müddetçe hep oyun içinde kalırlar. Ama on sayıya çıkarttıktan sonra olayın akabini kontrol etme şansına sahip olursun. Oradaki o direnç şu anda bizi oldukça e, zorluyor.
Dyshawn Pierre çembere gitti. Blok geldi Ben Lammers'dan. Hızlı hücum fırsatı. Maodo Lo. Şimdi Malte Delow pot altına Ben Lammers'a. Bloğu yapan Ben Lammers pozisyon olsun.
Bunda dış atışlarda o istediğimiz boşluğu bulamıyoruz. Sürekli potaya gitmek zorunda kalıyoruz. Bu da hücumu çeşitlendirmekteki sorunlarımızın başında geliyor.
Nando De Colo. Jan Vesely. Alley-oop geldi De Colo Vesely ikilisinden. Bu da bu sezonun klasiklerinden birisi.
Yani üçlü yirmi dört sayıya ulaştı. Bakalım X faktörler veya skora destek verecek oyuncularımız kim olacak? Kısa.
Rebound'u Nando De Colo aldı. Jan Vesely erken bir perdeleme.
Ulanovas değiştik sandalyeyle.
De Colo. Vesely devrildi. De Colo havada pası değiştirdi.
İhtiyacımız olan bu.
Melih Mahmutoğlu üç sayılık isabet.
İhtiyacımız olan bu.
Sol dipten Melih Mahmutoğlu üçlüyü buldu.
Yani sadece içeriden atak yapmak bizi yeterli kılmıyordu. Ama De Colo iki asistle maça dengeyi getirdi.
Üç sayılık atış kaçtı. Rebound mücadelesinde elden ele dolaşan top. Jan Vesely pası verdi Nando De Colo'ya.
Yine Vesely, yine Vesely, yine Vesely.
Vesely'nin bloğu Fenerbahçe Beko için kıvılcım oldu.
Şu anda De Colo hücumdaki başlangıcı yaparken Vesely de savunmada. Şu anda De Colo'nun hücumdaki varyasyonlarına savunmada bir destek gerekiyordu. Ve Vesely takım neye ihtiyaç varsa ben buradayım mesajını vererek skorun eşitlendiği bu noktada öne çıkan oyuncumuz oldu yine her zamanki gibi.
Nando De Colo.
Ulanovas da şu ana kadar skora katkı yapmasa da bundan sonra oyunun kızıştığı bu anlarda devreye girmesini bekliyoruz.
De Colo. Köşede Edgaras Ulanovas. Pas pot altına. Jan Vesely. Thiemann kapattı orayı ama Vesely bitirdi.
Şu dakikada farkı yarattı. Top kaybı.
De Colo topu çalmayı başardı. Şimdi üçe iki gidiyoruz. Nando De Colo kalabalığa girdi. Edgaras Ulanovas tekrar De Colo.
Oo, müthiş pas, müthiş pas.
Danilo Barthel bitirdi pota altında. Evet, onların bir mola hakkı var. Peyton Siva.
Bu arada De Colo yerde kaldı.
Siva dışarıya çıkardı. Johannes Thiemann. üç sayılık basketi buluyor Thiemann. kırk beş.
Gelmedikleri bir ilk yarı oynadılar.
Maodo Lo oyun kurucu pozisyonunda forvetlerde Simone Fontecchio ve Marcus Eriksson ikilisi var. Perdeleme geldi Ben Lammers'tan. Eriksson dışarıya Maodo Lo'ya. Lo pası Luke Sikma ters turnikesi başarılı değil. Rebound mücadelesinde Ben Lammers var. Lammers tekrar Sikma'ya verdi. Sikma bitirdi. Yerde bir oyuncumuz var.
Guduric.
Marco. Ben Lammers devrildi. Luke Hall. Luke Sikma çok şık bir pas verdi. Fonte kulübüne bağlılığı var.
Bu arada Guduric'ten akıl doğrulu bir hareket.
Marko Guduric topu çaldı. Guduric basketi buluyor. Luke Sikma kötü düştü.
Bir faulünü yaptı. İyi savunma.
Luke Sikma, Danilo Barthel'in müdahalesi top Maodo Lo'da kaldı.
Hay Allah.
Lo bir an için boş kaldı. üç sayılık atış başarılı. elli bir kırk yedi yaptı Alba Berlin. Marcus Eriksson, Simone Fontecchio. Guduric, Luke Sikma eşleşmesi var. Ben Lammers tepeye çıktı. Basketi buldu.
Sağ içi yerleşimini iyi yaptılar yine.
Yani on iki sayıya ulaştı Ben Lammers.
İkinci yarıya maçtan üç buçuk dakikada on bir ikilik bir skor.
Danilo Barthel pota altında. Basket bir de faul Danilo Barthel.
Şimdi Danilo Barthel e, oyunu açma kısmında potadan uzak oynuyor. E, bu tamamen sağ içi yerleşimini desteklemek adına. Ama bazı pozisyonlarda bu e, Lorenzo Brown dörtte sıfırla oynadı ki basit atışlarda kaçırdıkları.
Maodo Lo.
Marcus Eriksson pas fake'i, şut fake'i. Eriksson dışarıya çıkardı Luke Sikma. Danilo Barthel savunuyor onu. Maodo Lo'yu buldu. Lo şimdi potaya gitti. Luke Sikma üç sayılık atışı kullandı. Başarılı değil. Jan Vesely reboundu alıyor. Şimdi Nando De Colo ile yarı sahayı geçiyoruz. De Colo pası verdi Marko Guduric'e. Guduric! üç sayılık basket Marko Guduric'ten.
Onların yaptığını tekrar denge gelmiş oldu bu pozisyonla beraber.
Jan Vesely müdahalesi. Luke Sikma pası buldu. Simone Fontecchio atışı başarılı. Yani o trafikte nasıl buldu?
Birleştiği.
Luke Sikma etrafına bakıyor yine. Sikma dışarıya ve topu çaldık. Şimdi Nando De Colo. De Colo'nun pası Danilo Barthel. Tekrar Nando De Colo. Çembere doğru gitti De Colo.
Basket faul.
Basket bir defa Nando De Colo.
Yalnız her De Colo faul aldığında Reneses ayağa kalkarak bir yürüyor. Üç oyuncu değişikliğine birden gidiyor.
Jonas Mattisseck, Peyton Siva ve Johannes Thiemann üçlüsü aynı anda.
Aslında enerjisini sergiliyor. Onun işi köşelerden ikilileri oynamak ve e, De Colo ise tepeden.
Nando De Colo. üç sayılık isabet Nando De Colo.
on dokuz oldu.
Guduric için.
Hoppa.
Hızlı hücum. Nando De Colo.
Vay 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 vay.
yirmi bir sayı Nando De Colo.
Yani
Pierre yardım geldi. Dyshawn Pierre dışarıda. Danilo Barthel Kyle O'Quinn'i buldu.
müthiş.
O'Quinn çok güzel bir pas Kyle O'Quinn.
Nasıl mutlu bir şekilde geri döndü gördün mü?
Kenarda Luke Sikma. Tim Schneider, Peyton Siva'ya. Siva dışarıda Johannes Thiemann. üç sayılık atışı kullandı. İsabeti buldu Johannes Thiemann.
Moladan sayıyla dönmeyi başardı böylelikle.
Lorenzo Brown. Perdeleme geldi. Lorenzo Brown pası Kyle O'Quinn'e. O'Quinn pot altında bitiriyor Kyle O'Quinn. Peyton Siva. Pot altına indirilen top. Johannes Thiemann'ın basketi.
Son top bize kaldı. Rakibin iki takım faulü var. İki faulü yakalanmadan basketi çıkartabilecek miyiz bakalım.
üç saniye Lorenzo Brown atışı başarılı. Jonas Mattisseck iki binli oyuncu. İkilisi pot altında. Marko Guduric dönerek atışı kaçtı. Jan Vesely reboundu çeldi. Top bizde yine.
Eski günlerden bir hikaye.
Marko Guduric pası güzel. Kyle O'Quinn pot altında. Bir anda uzadı kolları.
on sekizinci asistimizden altmış dokuzuncu sayımızı bulduk.
Peyton Siva. Jonas Matisek. Siva dışarıya çıkardı. üç saniye kala Jonas Matisek atışı başarılı.
İşte adam değişme
Simone Fontecchio potaya gitti. Fontecchio zor atış başarılı. Yani çok sallana sallana gitti.
Brown bugün bulduğu boş pozisyonları, normalde attığı o yüksek yüzdeli atışları sahada skor levhasına yazamadı.
Peyton Siva. Şimdi Ben Lammers atışı isabetli. Ellerini başını ellerinin arasına aldı koç Igor Kokoşkov'da. İnanamıyorum dercesine. Topsuz koşu çok güzel.
Basketbol.
Nando De Colo basket bir de faul. Alba Berlin'e. Dyshawn Pierre. Luke Sikma ile birebir oynayacak Pierre. Yüzünü döndü. Sikma açıyı daralttı.
Oo, oo, oo.
Oo, Dyshawn Pierre yine çok güzel bir pas. Nando De Colo yine topsuz koşuyla. Kimse olmuyor koç.
Hem De Colo'nun e, top sürmesi hem de şey Esen hareket bu arada.
Marcus Eriksson perdelerden çıktı, üçlüyü buldu. Farkı dörde indiriyor Alba Berlin. dört dakika kırk beş saniye maçın bitimine artık Lorenzo Brown.
Ya şu anda gözüken sadece
Dyshawn Pierre bomboş. üç sayılık isabet Dyshawn Pierre.
temiz, temiz. Yine sorumluluk aldı. Yani şu dakika
Pot altını şöyle bir karıştırdı. Ben Lammers'ı aldı karşısına De Colo.
yani hem süre hem skor şu anda De Colo'nun tercih yapması için yeterli.
Köşede Dyshawn Pierre. Ho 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 ho!
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Dyshawn Pierre yaklaşık iki dakikada on bir sayı attı. Dyshawn Pierre işi çözen isim bugün. Marcus Eriksson perdeden çıktı, üçlüyü buldu.
Yani şu anda De Colo maçın oyuncusu gibi gözüküyor da maçı kıran ve bu noktaya getiren oyuncu tartışmasız Pierre.
Marko Guduric çembere gitti, blok geldi yine. Simone Fontecchio. Maodo Lo'yu buldu. Lo. Pası Ben Lammers bitirdi. Şimdi Marcus Ericsson'a. Eriksson Sikma'yı gördü. Sikma dışarıyı buldu yine bir şekilde Luke Sikma.
Molayı da aldık. Yani hücumda risk aldı.
Pierre son çeyrekte on bir sayı. Nando De Colo mola dönüşünde Lorenzo Brown'a asist yaptı Brown.
Sanki ışıklar altındaymış gibi oynayan bir oyuncu.
Marko Guduric dışarıya çıkardı Nando De Colo. Dyshawn Pierre gitti potaya. Dyshawn Pierre pası da verdi.
Hoppa, hoppa.
Dyshawn Pierre daha ne yapsın? Maodo Lo.
Potaya gitti Maodo Lo. Basketi buldu. Farkı beşe indirdiler tekrar.
E, işini zorlaştırdı.
on bir nokta yedi saniye. De Colo kurtuldu. De Colo, süreyi eritiyoruz artık. beş saniye. Fenerbahçe Beko Alba Berlin'i seksen dokuz seksen dört mağlup ederek üst üste onuncu galibiyetini elde ediyor Turkish Airlines Euroleague'de. Bu sezonun on beşinci galibiyeti Fenerbahçe Beko için Alba Berlin karşısında seksen dokuz seksen dört.